İş yerlerinin yılbaşında vermiş oldukları hediyeyi almak caiz midir? Bir Müslümanın İslami olmayan bayramlarda sevinmesi, onları doğal karşılaması ve onları bir bayram olarak adletmesi dinen caiz değil, Allah muhafaza yeri geldiğinde itikadi olarak da tehlikelidir. Bundan dolayı Müslümanlar olarak bizim bayramımız Hz. Peygamber'in de hadis-i şerifinde zikredildiği üzere Ramazan ve kurbandır. Bunun dışında Müslümanın bayramı yoktur ve sevinilecek bir şey de yoktur. Ki Hz. Peygamber hadis-i şerifinde her kim Nevruz ve Mihrican'a sevinir ve onlarla mutlu olacak olur ise onlarla haşrolunur buyurmaktadır. Bundan dolayı gayrimüslimlere ait olan bayramları bayram olarak adletmek ve onların dini ritüeline gelen her ne kadar bazı ayrımlardan bahsedilse de artık onlara ait olan böyle bir günün benimsenmesi Müslümanlar açısından son derece tehlikelidir. Hususen özellikle bir de her türlü haramın, her türlü çirkin işlerin, kumarların, içkilerin, zinaların, fuhşiyatların yapılmış olduğu bu geceyi Müslüman olarak benimseme gibi bir durumda söz konusu değildir. İşte bu gibi bir geceyle alakalı, yani yine bu gecenin unsurlarından olan ve bu haram olan gecenin kutlanmasının zincirlerinden biri olan yılbaşı ile alakalı hediyeleşme veya orada bir takım ikramlarda bulunma durumu da aynı şekilde değerlendirilmektedir. Bugün maalesef günden güne yılbaşının tıpkı Ramazan ve bayram gibi, Kurban Bayramı gibi bayram olarak addedilip insanların birbirlerine hediye getirdiği, insanların birbirlerine işte toplanıp eğlendiği bir gün haline geliyordur. İşte bir Müslüman olarak yapmamız gereken bu eylemin günden güne yayılmasına ve günden güne benimsenmesine engel olmaktır. Bundan dolayı bu yılbaşında özellikle şirketlerin vermiş olduğu bu hediyeler de artık yılbaşını benimsemeyle onun olağan ve sıradan olmasıyla alakalıdır. Halbuki Müslüman açısından sıradan değildir. Allah Teala'nın ve İslam'ın haram kılmış olduğu bir gündür. Müslümanın bundan uzak durması zorunludur. Bu normal sıradan yapılan bir günlük alelade bayağı bir uygulama değildir. Bundan dolayı şirketlerde veya kurumlarda Müslüman kardeşlerimize verilen bu hediyeleri kardeşlerimizin alması veya onun bugün normal bir günmüş gibi benimsemesi, kullanması dinen doğru değildir. Bunu özellikle o civardaki insanlara, o şirkette, iş yerinde bulunan insanlara da bu yapılan eylemin haram olduğunu ifade etmek için hayır, bunu almam benim caiz değil. Çünkü yılbaşını kullanmak, yılbaşını kutlamak dinen caiz değil. Onun unsurlarından olan, oradan kaynaklanan hediyeyi de almam benim caiz değil diye bırakmalıdır. Kardeşlerimize bizim tavsiyemiz budur.
Çünkü her bir Müslüman kendi sorumluluğunu, kendi üzerine düşeni yapacak ki bu tür eylemlerin normalleşmesi ve bu tür eylemlerin benimsenmesi durumu söz konusu olmasın. Onun için kardeşlerimize tavsiyemiz bunu kesinlikle almamalıdır. Alınacak ve yenilecek olursa Allah muhafaza bugünün benimsenme durumu olur ki Aliül Kari bu konuyla alakalı her kim gafletinden dolayı böyle bir şey, Nevruz'la alakalı gafletinden dolayı böyle bir şey yapacak olsa günahkar olur buyuruyordur. Peki bazı kardeşlerimiz şunu soruyor. Hocam bizim şirket büyük, ben bunu almadığım zaman da bu ortada gidecek, başkaları alacak. Böyle bir durum varsa yine aynı şekilde bunun alınmasının caiz olmadığını, doğru olmadığını beyan edip ama orada birilerinin onu iç etmesine müsaade etmeyip ne yapılmalıdır? Alıp fakir fukaraya tasadduk edilmelidir. Ama ne olursa olsun kişi bunu evinden içeriye sokmamalı, kendi nefsine, kendi şahsına menfaatine dönecek şekilde kullanmamalıdır. Evvela yapılması gereken marufu yapıp, doğruyu anlatıp bunun caiz olmadığını, bugünün zaten haram olduğunu, haram günün unsurlarından biri olan bu hediyenin alınmasının doğru olmadığını etraftaki insanlara anlatması. Sonra ikinci aşama olarak ya ben bunu almadım, benim çalışanım burada şirkette binlerce kişi var. Ben bunu almadığım zaman burada yine biri alacak. Bu durumda onu benimseme anlamında değil de bir fakirin ihtiyacını giderme manasında alıp onu, ki marufunu da yine yaparak alıp onu fakir fukaraya tasadduk edilmesi gereklidir. Bunun dışında eğer bu alınacak ve kullanılacak olursa Allah muhafaza kişi açısından uhrevi mesuliyet kaçınılmazdır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.